I want ecstasy.
Evet arkadaşlar, bu sizlerle kale savaşları yapıyoruz değil mi lan?
Açtık mı biz?
Kale savaşları mıydı?
Evet.
Kale savaşlarının ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanında şu Louis adlı arkadaş var. Bir de şu karşı.
Ben varım.
Evet, karşıda Ali var. Louis'in şu an. Ne yapıyorsun lan sen? Eren sen ne yapıyorsun ya? Ortada naz az içtin ya yavrucuğum. Hadi başlasın o zaman beyler.
Hadi toprak almadım daha.
Kanka ben toprak aldım. <gasps> Yolu yapıyorum. Kanka koru beni.
Sen geç. Ben de toprak alıp geliyorum. Oldu.
Be.
Toprak istiyor. Toprak.
<laughs> Topraklara evet.
<laughs> Aynen. Toprakları evet, tahtaları hayır. He.
<laughs>
Eren var ya kesin şu anda şey yapıyor. Eren?
Kanka hileye ekledim.
Ama sen aynen abi game modda mısın?
Sana da vurulmuyor.
Buyur.
Buna da vurulmuyor.
He, bir dakika dur dur.
Ha PvP kapalı. Diyorsun vurma he. PvP açılınca vurma.
Aynen PvP aç.
Gerizekalı PvP kapalı.
Dur. Server.
Anne.
Hemen açayım şunu.
Abi manyak bu çocuk, yemin bu çocuk gerizekalı ya.
Anne. Şöyle.
Hadi gel.
Yeniden baş.
Hadi.
Anne.
Ha, tamam. Oğlum dünyayı göremiyorum. Oğlum dünya dolmuyor. Ha, oldu.
Ne?
Oldu. Vuruluyor mu? Aa, vurdum onu. Aa, aşağı düştü zalak. Peaceful alın.
Tekrar başla.
Peaceful alın. Canavarlar var.
Anne ısırıyor.
<laughs> Toggle down fall.
Ya anne. Anne Allah'ınızı severseniz yapmayın.
Bırak.
Anne. Ah. Anne. Anne.
Eren. Eren ne oluyor?
Artık oradan estere diyeceğim. Estere.
Aa düştü.
Artık oradan büyüyünce estere diyeceğim.
Oğlum ne oluyor lan orada?
Bana ne?
Da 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 da. Da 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 da.
Hayır.
Anne parmağımı ısırıyor şu kuş.
Bir şey yapmaz. Akıllı.
Ya anne al şunu.
Oturuyorum diyeceğim.
Ya anne ısırıyor ısırıyor.
Der. Hadi ver. Der.
Aa! Aç köpek. Kuş. Ya al şunu al. Parmağımı kopardı ya.
Bak ya.
Ya Lucy ne bana vuruyorsun ya?
Dur. Dur, ok atıyordum. Anne ısırıyor bu.
Isırıyor.
Abi ismini çekeceğim.
Isırıyor.
Ya kuş ısırıyor mal.
Abi çok iyi.
Al işte geldi yine.
Geliyor
Anne ısırıyor, kulağımı ısırdı.
Adam kendim verdim.
Vurma, vurma, vurma.
Sen de uzaklaş.
Vurma, vurma.
Ya.
Abi komediye bakar mısın Allah aşkına? Komediye bak ya.
Geldi geldi.
Vuruyorum, geliyorum. Asla.
Kanka TNT yok dedik. Come on bitch.
Evde yok, evde yok.
Ya al.
Eren evde değil.
Anne alın alın al. Anne ısırdı ısırdı.
Bir şey olmaz.
Anne.
Ben de sana
Anne Allah belanı ver. Canın cehenneme mi? Canın cehenneme.
Amerikan filmlerindeki gibi konuştu var ya böyle.
Ya anne. Ya dakikam gidiyor ya. Ya dakikam gidiyor. Tamam ben böyle kulüpte gelmişim. Döverim ya. Döverim. Yemin ederim döverim.
Aa!
Anne ben bu kuşu da alırım. Anne. Ya alın lan alın.
Abi.
Ay aferin.
Abi çok iyi.
Anne. Isırdı ya. Ah anne.
Hangi birisiyle uğraşacak çocuk?
Abi.
Ya.
Abi kafayı yiyeceğim. Abi gülmekten kafayı yiyeceğim.
Ne çıktı lan SG ya.
Ali ben
Ay yaptığını sevdim. Ya anne! Klavyeyi elleyemiyorum. Parmağımı ısırıyor.
Bir dakika.
Parmağımı ısırıyor köpek. Ya senin de ben de var ya.
Evet.
Anne vallahi ben bunu döverim. Seni var ya ben
Kuşla kavga eden Eren.
Hayır etme.
<laughs> Gülmekten ben oynayamıyorum.
Abi gülmekten karı kız yaptım.
Alırsın gerek.
Al şunu.
Abi nefes alamıyorum. Abi çok güldüm ya.
Oo.
Ama Lucy amına koruma. <laughs> Düştü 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 düştü.
Gerizekalı amına. Senin amına koruma canı.
Muhahaha.
Senin bir şey sikebilir miyim? Oğlum video 6 dakika olmuş lan.
Kep. Kep. Kep.
Oğlum gülmekten video 6 dakika olmuş bildiğin.
Kep. Kep. Kep.
Katniss.
Çek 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 Katniss.
Yine geldi baş köpek.
Aç köpek.
Çek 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 Katniss. Cat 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 cat.
Hadi dövüşün hadi.
Katniss.
Ya!
Abi şeyi açtım ama.
Cat cat Katniss.
<laughs> O şeydeki şeyleri açıyorum.
Cat cat Katniss. Cat cat Katniss. Cat cat Katniss.
Emin misin? Çünkü öleceksin.
Hack değilim oğlum ben şu anda. Difficulty 0'da oynuyoruz tabii böyle olacak. Bekle, difficulty 2'yi alacağım Eren. Eren bekle. Difficulty.
Bana bekle diyor kendi o ya.
<laughs> Geliyorum ben, geliyorum. Allah Allah Allah. Ne haber bebeğim?
Ya anne. Ya yine geldi ya.
<laughs>
Hadi dakikam gidiyor dakika. Bana ne?
Ya saklı ya Ali gel.
Oh, 5.
Ali gel. Ali gel bak.
<laughs>
Ya Ali ne yapacağız ki biz bu kale savaşlarında?
Ne?
Şu ateş var ya, şunu söndürmeye çalışıyoruz.
Abi ya. Komik olmuyor bak.
Anne klavyeyi ellemiyor.
Kıracağım.
Lan karnımı ısırıyor. Lan.
Aga onu blokla kaplayın bence.
Evet kaplıyor.
Evet anne karnında.
Abi çok iyi.
Ya karnımı ısırıyor.
<laughs>
Karnını
Gel kendi ağzına edeyim.
Parmağından ne istiyorsun?
Ah kulağım. Kulağım. Anne kulağım.
<laughs> Abi parmağını ısırıyor ya.
Ya hayvan.
Eren ne oldu şimdi? Hayır attın da benim ne oldu yani? Ben ne güzel yolunda gidiyordum öyle ya.
Tabii tabii.
Abi ya. Abi ya.
Ama ateşimizi sönüyor.
Ya. Eren gel. Yolu patlattı gel. Yolu patlattı bu manyak. Ben öleyim bari. I believe I can someone reply.
Gel.
Yavrum aşkım.
Geldi.
Ne geldi?
Aa!
Düşecek o, düşecek. O öldü gel. Uçtum amık. Abi ben buradan oldu adam biliyorum o kadar.
Tamam ben. Sen yardım et.
Ya tek kalp.
Gereksiz yardım Katniss at bir şey yap.
Tek kalp, tek kalp, tek kalp, tek kalp.
Abi okum yok. Abi ok at, ok at.
Ben gidiyorum, Eren'e kaldıysa bu var ya.
Bunu konuşuruz hadi.
Bak son defa.
Ya Ali bak, Ali bak video.
Ali yapma.
Son defa diyorum beni.
Ali bak, Ali bak video ya.
Yap. Yap.
O kadar kısa olmasın bak Allah aşkına ya.
Hack değilim ben çocuğum.
Yalancı.
Yalancı.
Sikmişim belamı. Ya Ali bak biraz kapışalım ya video.
Aynen.
Tamam gel. Tamam gel.
3 dakika olacak video.
Dur item alıyorum. Bu ne amına koyayım, ne yapmışım ya?
Oo, bezme gidiyorsunuz.
Ne be?
Kim gidiyor kanka?
<laughs> Sen hem de o.
<laughs>
Vay kardeşlerim. Neredesin? Güzelim benim.
<laughs>
Güzelim benim.
Kuzenim benim, aşkım benim. Kuzenim benim, aşkım.
Var ya Eren öyle bir GG oldu ki.
Kendini Superman sandı.
Oğlum ok kullanacağım. Ben ok alacağım biraz. Bu kadar. Göt kadar okum var.
<laughs>
Göt değil yavşak kadar. Onu düzeltelim bir.
İnek Şaban.
Parmağımı ısırıyor. <laughs> Oğlum bildiğiniz Amerikan filminde ilk kez birbirinize atları, ben de aradan geçtim. Lütfen.
Kanka ben gereksizi trolleyeceğim.
O trolleme vallahi bak. Vallahi bak videoda olmaz. Videoda olmaz.
Tamam.
Abi! <laughs> Abi! Abi!
Beleşe kazandım var ya ben onu.
Abi nasıl düştü? Abi nasıl düştü? Kim yanıyor? Ona ok atacağım. <laughs>
Anne araçların
Bakayım mı sana ne?
Gereksiz o benim.
Eren'e ok atacaktım. Eren benden korktu, kendisi atladı.
Ben attım.
Ya git.
Ben attım. Ben attım.
Of.
yumuşacık babam.
Akıllıca. Akıllıca. Akıllıca.
Video olduğu için trollemiyorum bak.
Ha baban değil.
Video olduğu için trollemiyorum.
Teşekkür ederim ya.
Bir şey değil.
Ya ama bak bu çok trollüyor. <laughs> Ben bununla oynamıyorum, hadi bay bay. Yapılıyor. 4,5 kalp. Abi herkes bana fokuslanıyor, böyle bir şey olamaz.
Geliyor, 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 geliyor.
G G B O.
Bak ya ne yazdı. Korkudan ne yazdı.
Hack ya, hack açmış ya. Facebook hack açmış herhalde. Bir şey açmış o.
He kaçmış geliyor bize hava atıyor ya. He kaçmış geliyor böyle çıkıyor ya.
Aynen ya. Göte bak. Oo slime.
Terbiyesiz ya.
Yo amına koyayım, slime'lar dolu.
Geliyor yolu patlıyor ya.
Abi peşimde slime var.
Terbiyesiz. Terbiyesiz ya.
Peşimde slime'lar var. Peşimde slime'lar var.
Gereksiz o bendim.
Abi peşimde slime var. Ha, gittiler. Peaceful aldım direkt. Teşekkür ederim.
I am ready.
Aşkım. Hı? Efendim? Ne demiştiniz?
I am ready.
<laughs> Ay uç hadi.
Ah.
<laughs> Hayır.
Son anda be. Son anda be.
Hayır. Hayır.
Neredesin?
Hayır. Geride.
Her neyse oyun bizde, oyun bizde.
<laughs> Ne oyun bizde lan?
Kırpma.
Hiçbir şey yapamadık daha ya. Oyun bize.
Her neyse.
Oyun bizde anne.
Ya bu
Bunu bekliyor. Tankut abi. <laughs> Oyun bizde.
<laughs> Ya anne bu yine bana geldi.
Aha tamam.
<laughs>
Eren'in zayıf noktası kuş.
Ay ölmedi. Ölmedi.
Ya hadi be.
Uçmayı öğrenmedi.
Sen atan kişi benim, onu da söyleyeyim. Abi Creeper var, yok artık.
Yok deve. Daha ne istiyorsun gari?
Ya normali aldı. Oğlum sen gerizekalı mısın?
Daha ne istiyorsun? Creeper var işte.
Abi barışçıla mı alayım? Peaceful.
Creeper var işte, daha ne istiyorsun?
Kardeşim seni döverim.
Neredesin? Ali sen.
Eren dur. Eren dur, yolu tamamlayacağım.
Ama.
Eren amına koyayım.
Ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Peki ben... Abi geliyor. <laughs> Hissediyorum geliyor yakında.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ver ben videoyu bitirip tekrar çekeceğim.
Allahu Ekber.